WebLejyon'dan herkese merhabalar. Haftalarca süren tartışmalar ve tanıklıklardan sonra Johnny Depp, Amber Heard'ın karalama davası için karara geçtiğimiz aylarda varıldı. Depp'e on beş milyon dolar tazminat ödenirken Heard iddialarından birini kazandı ve iki milyon dolar kazandı. Ancak eski çiftin yasal çekişmeleri bundan çok daha geriye uzanıyor. Boşanmaları için kılıçların çekildiği iki bin on altı yılında Heard'ın talep listesinde para, gayrimenkul hakları ve özellikle çiftin araçlarından biri vardı. Peki bu araç neden bu kadar özel ve neden Amber Heard bu aracı istiyor? Gelin bakalım. Aslında talep edilen araç oldukça normal diyebiliriz. Otomobil bir Range Rover. Üst düzey bir S U V ve Land Rover'ın ürettiği en pahalı model olan bu araç sadece bundan ibaret. Bunlar kesinlikle lüks araçlar. Yenileri milyonlarca liradan satılmakta. iki bin on beş yılında yalnızca A B D'de on yedi binden fazla Range Rover satıldı. Bu nedenle özellikle çiftin koleksiyonundaki bazı araçlarla karşılaştırıldığında özellikle nadir bir otomobil değil. Heard'ın çiftin Range Rover'ını nakit olarak yüz bin doları ve Depp'in Batı Hollywood'daki çatı katlarından üçünü kullanmasını istediğini bildirdi. Aktrisin taleplerinin karşılanması karşılığında konuyu göz önünden uzak tutmayı teklif ettiği bildirildi. Çiftin arabalar konusunda davalık olmasının yanı sıra çok büyük bir araç koleksiyonları da bulunuyordu. yirmi bir Motoring'e göre Depp'in kişisel koleksiyonu Rolls-Royce Wraith, Porsche dokuz yüz on bir Carrera S, Ferrari dört yüz elli Spider, Mercedes-Benz S beş yüz elli, Lamborghini Aventador ve bir bin dokuz yüz elli dokuz Chevrolet Corvette içeriyor. Aynı kaynak ayrıca Heard'ın bin dokuz yüz altmış sekiz Ford Mustang'i ve Dodge Charger gibi bazı Amerikan rüyalarını içeren araba koleksiyonunu da listeliyor. İlginçtir ki hem Heard hem de Depp şu anda bir Range Rover'a sahip fakat davalık olan model konusunda bir anlaşmazlık yaşandığı aşikar. Boşanma bir yıl sonra sonuçlandığında Depp, çiftin koleksiyonundaki mülkleri ve kırktan fazla araç ve tekneyi elinde tuttu. Heard, çiftin köpekleri Pistol ve Boy'u bir at ve yedi milyon dolarla birlikte aldı. Her iki tarafa da nafaka ödenmeyecekti. Depp ve Heard'ün ilişkilerini alenen tartışmasını engelleyen bir gizlilik anlaşması da dahil olmak üzere anlaşmaya rağmen yasal savaşlar bu olayların yaşandığı iki bin on yedi yılında sonlanmadı. Son beş yılda çiftin anlaşmazlıklarının iddiaları ve detayları geniş çapta rapor edildi ve birbirlerine bilendiler. İki kez mahkemeye gittiler. Bunlardan biri İngiltere'de ve biri de Amerika Birleşik Devletleri'nde görüldü. Güncel olarak ise arabanın kimde kaldığı bilinmiyor. Sizler bu yuva yıkan Range Rover hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bilim, gündem, dizi film, kripto para, otomobil, teknoloji ve daha birçok içeriğe sosyal medyada da rastlamak isterseniz bizi Instagram üzerinden takip edebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, bizlere görüşlerinizi belirtmek istiyorsanız yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.